Başlıyorum. Zaten millet sesimizi duysa da olur, olmasa da olur.
Parlamıyor şu an.
Görmüyor musun? Ya Aliço ne olursun, ne olursun yalvarıyorum sana bak.
Ha, tamam parlıyormuş. Tamam tamam. <chuckles>
Yalvarıyorum, yalvarıyorum, ne olursun yalvarıyorum sana.
Niye amına koyayım?
Yabancı şarkılar dinleyeceğim. Üf. Kanka. Amına koyayım. Aliço dedim ben sana yedi item yapmayalım. Direkt sekizden dokuza deneyelim diye. yedilerin hepsi çöp oldu.
Bayağı am- ulan o itemler geçse de şimdi ağlayacaktın amına koyayım geçti diye.
Neye ağlayacağım amına koyayım? Mahalle. Öyle umut ediyorum.
Şu an bana da öyle bir his geldi kanka.
Sikeyim böyle hissiyatı amına koyayım.
Gelmiyor.
Keşke demeseydik ki böyle böyle diye. Anket mi açtın sen bebeğim? Hı, ne sandın bebeğim? Kimse item basmıyor amına. Bu da yok.
Evet, güzel yerlere geldik.
Evet, güzel yerlere doğru başladık.
Geçtik hatta.
İyi yayınlar arkadaşlar, sağ olun, teşekkür ederim.
Bir tane metrimiz var ya orada.
Gücü adına amına koyayım. Ver! Vermedi amına koyayım. Bizim çingenenin modası mı geçti, ne yaptı amına koyayım? Teşekkürler Aygüncüm, sağ olasın. Toprağım benim. Kanka
Kimimiz var ya.
Aha Poison'sız M D gitti değil mi? Diğeri Poison'lu.
Evet.
Ha, ha iyi bari en azından bak.
Direkt onu bastım zaten amına koyayım.
Geçseydi üzülürdük o.
Ver ulan.
Ananın sikim senin ya. Geç artık şu amına kodum mitrilleri ya. Kanser etti beni bu amına kodum mitrilleri ya. Vallahi kanser etti beni bu mitril ya. Yemin ediyorum böyle bir mitril yok. Olmazsa da olmaz yani. Sikeyim amına koyayım. Psikolojim bozuldu. Yemin ediyorum psikolojim bozuldu. Alço üç bin iki yüz keşe ayarla, bir de mitril seti getir bana.
<clears throat> Rap'ten mi gideceksin?
Evet. Rap'ten yürüyeceğim. Ya İhsan da geldi amına koyayım, tam oldu.
Hadi abi geliyor. V B on geliyor.
Yarrak geliyor amına koyayım.
Geliyor abi, V B on geliyor. Geldi.
Yarrak.